Belediyenin görevi sadece kaldırım yapmak, yol yapmak, park yapmak değil elbette. Adıyaman'ın çocukları, özellikle deprem yaşamış bu kentin gençlerine de sahip çıkmamız gerekiyordu. Gençlerimizi de unutmadık, çocuklarımızı da unutmadık. Gençlerimiz için de eğitim destekleri verdik. dört yüz elli dezavantajlı öğrencimize kırtasiye yardım yaptık. İlk kez üniversiteyi kazanan dört yüz üç öğrencimize yaklaşık dört milyon civarında öğrenim desteği verdik. iki bin iki yüz elli öğrencimizin yaklaşık iki milyon lira tutarındaki Y K S ücretlerini de işlemlerimiz tamam. Önümüzdeki hafta hesaplarına yatıracağız. Yani halkın parasını halkın çocuklarına harcamaya devam edeceğiz.